Antalya'da alternatif ulaşım aracı olan bisikletin daha yaygın kullanımını özendirmek için yapılan bir faaliyettir. Değerli arkadaşlarım, yaptığımız faaliyet yarışma değildir. Lütfen çok hızlı gitmeyelim, birbirimizi geçmeye çalışmayalım. Hep birlikte yaklaşık 8 kilometrelik bir parkuru birlikte keyifli, keyfine vara vara gidelim gelelim.
Haydi çıkıyoruz.
Bak oraya gel, buraya git deme lütfen.
En güzel olan bisikleti öne çıkartmak için, özendirmek için, bir farkındalık yaratmak için, dikkat çekmek için güzel bir faaliyet olacağına inanıyorum. Şehir içinde bir bisiklet turumuz var. Peşine de bir konserle taçlandıracağız günümüzü. Bir hafta süren bu faaliyetlerde çeşitli söyleşiler, çeşitli spor aktiviteleri, etkinlikler planladık. Güzel bir faaliyet olacağına inanıyorum. Teşekkür ediyorum.
Soy
İsmim Nermin Saraçoğlu.
Bisiklete biniyor muydunuz?
Biniyorum ama 60 yaşından sonra öğrendim. Çok mutluyum. <laughs> Çok büyük bir mutluluk. 2,5-3 senedir biniyorum. Asla otobüs kullanmıyorum artık. Her yere, Antalya'nın her yerine otobüsle gidiyorum. Pardon, bisikletle gidiyorum.
Bisikletle gidiyorsunuz. Bugün de bu etkinliğe katıldınız.
Ve evet, büyük bir mutlulukla katıldık.
Ben Asuman Özkan. Ben de 50 yaşında öğrendim bisiklete binmeyi ama bisiklet benim için bir ulaşım aracı. Her yere arkadaşım gibi bisikletle birlikte gidiyorum. Otobüse binmiyorum, arabaya karşıyım. Ve Antalya Belediyesi'nin de böyle bir etkinliği düzenlemesi çok hoş. Bir insanları duyarlılık, dikkat çekmek anlamında güzel bir etkinlik.
O zor günler, solan güller eskidendi, geçti. O zaman aşık oldum, rüzgarlar esti esti, geçti. Yüzüme inceden uzun uzun çizgiler. Ah. Tebessümün uzaklarda, korkarım ki tuzaklarda. Kabuk tutmuş öpülmemiş yaralarda. Oysa uçsuz bucaksız hayaller hep imkansız. Giyinmiş zırhını bekliyor arsızını. Şurada ne canım yer tutuyor, ne de cürümüm ateş yakıyor. Utana sıkıla öpüle öpüle kıymetli bir yer tutuyor. Sevdam bir kuş misali uçursa yine bizi, süzülsek enginlere açıp kanatlarını. Yok ki hesabı olsa telaşı, geçmedi, bekledi, bitmedi oysa. Her yanıma kul tatlı belamı ben severim elbet, kimse karışmasın al beni de. Koyabilir de bu böyle durabilir de ilgi. Çok teşekkür ederiz, sağ olun.